Bir saniye. Oyun düzelsin. Ben dedim madem gizli yeri de gösterdim, niye devamını da göstermeyeyim?
Beni var ya o gariban eşref bir kazadan öldü.
Hemen gidip göstereceğim size.
Koca gitti onun. Senin çocuklarının babası.
Evdekileri gösterdim. Bir de o kartı gösterdim. Sıra geldi. Bir iki tane yok. İki tane yok. Bir tane. Biliyorsunuz arkadaşlar orada e, Auto Shop açıldı. Hemen oraya gideceğim. Bir karakterim düzel, düzel, düzelsin. Ay konuşamadım. Arkadaşlar kardeşlerim açık, o yüzden ses geliyor.
Olduğunu falan mı düşünüyorsun? O ilk zamanlar yaşanan şeylerden dolayı mı? Anne bak, Kadir benim bu dünyada gördüğüm en iyi, en dürüst insan.
Tamam, hemen Auto Shop'a gidiyoruz.
Gerçekten. Tanısan sen de çok seversin. Hayır kızım, olmaz. Görüşmeyeceksin o çocukla. Bak lafımı dinlemezsen babana söylerim.
Şöyle bekleyelim.
Bundan sonra sonuçlarına sen katlanırsın.
Ya biz niye böyle gidiyoruz hep?
Bu saçmalık burada bitti.
Bir araba alalım. Bir motor. Ha. Böyle bir motor alalım. Binelim üstüne. Hırsızmış gibi. Sonra gidelim ya. Gidelim. Bravo. Bu kadar basit ya. O kadar uğraşmaya ne gerek var?
Başına dikiş atılıyor, birazdan biter.
Peki, teşekkürler.
Şöyle. Aa! Bunu da ben Han kanaldan gördüm. Beni izlemek istemiyorsanız gidin direkt Han kanala, kanala Kübra Nisa Pratik Oyuna
Kardeşlerimin adını ağzına alma.
Alırsan ne olur?
duy bu seçim.
Neden döversin? Senin bu çocuğunun öfke problemi var. Sadece bugün dövmedi birisini. Daha önce de arkadaşımızın ağzını burnunu kırdı. Hastanelik yaptı. Ben istemiyorum bununla aynı evde olmak.
Anlamadım ne dediğini. Şuraya da.
Suzan Hanım, ufak bir dikiş atıldı.
Evet, benim.
Kızınızın durumu gayet iyi. İhtiyaç olursa ağrı kesici yazdım, bir de merhem.
Tamam. Şuradan hemen içeri giriyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sonra arkadaşlar buradaki süpürgeye basıyoruz. Ve burada gizli bir yer açılıyor.
İyi misin? İyiyim.
Giriyoruz.
Biraz ağrıyor ama.
Mafya.
Hadi ama gidelim.
Mafya yeri çıkıyor. Silahlar falan.
Hayır, ben uyumak istiyorum.
Tamam, gel. Yavaş.
Şöyle. Böyle. Başkanım ben arkadaşlar.
Harika. Çok özür dilerim. Sen beni Ömer'le ilgili defalarca uyarmana rağmen dinlemedim seni.
Bu şekilde.
Kıskançlık yaptığını düşündüm. Ne olur affet.
İyi tamam. Affettim. Ama bak Ömer'i benden uzak tut anne lütfen.
Şu şekilde.
Tabii ki. Merak etme. Artık kapımızdan içeri giremeyecek.
Hemen çıkıyorum.
Üzme sen canını.
Şu şekilde mesela başka bir yer yok yani. Var ama orası bana göre değil ama motoruma bineyim. Merhaba, motorum yıkandı ama thank you so much.
Asiye, şu tuzu açsana abicim ya, makarna suyuna koyacağım.
Şu şekilde hemen gidiyorum. Böyle bir yerler bulmaya çalışacağım sizin için.
Tüh ya. Tüp bitti.
Yani bu video böyle bitemez.
Bu eksikti. Ne kadar var senin üstünde?
üç dakika sürmüş yani. Biraz daha uzun sürsün.
Alışveriş yaptım ya.
Bir R P yapayım mı? Zenginden fakire falan.
Dur bir tane dur.
Fakirden zengine falan.
Ben zaten zar zor geçiniyorum.
Yapayım mı arkadaşlar?
Bir de telaş olacak şimdi. Ne bileyim, para almaya kalkarsam
Bence yap. Evet ya, zengin kızın hikayesi yapacağım.
Kahvaltılık ne aldın? Arabaya alabileceğim var.
Arkadaşlar ben vazgeçtim. Zengin kızın hikayesini yarın yapıyorum. Görüşürüz.